Selam, bugün size yeşil ekranın nasıl kullanıldığını göstereceğim. Buradan şimdi göstereceğim. Buradan şimdi Gacha Life'a gireceğiz. Burada Gacha Life var. Gacha Life'a giriyoruz. Oradan böyle stüdyoya basıyoruz. Stüdyo. Bastıktan sonra böyle arka ekranı seçmek için yukarıdaki şeye basıyoruz. Ben de pek görünmedi. Oraya basıp oradaki yeşil ekranı alıyoruz. Böyle yeşil ekranı alıyoruz. Sonra karakterimizi çıkartıyoruz. Böyle boyunu falan büyütüyoruz. Ben orada büyüttüm geldim. Büyüttük falan. Sonra pozlara girip buradan animasyonlu poza giriyoruz. Görünmüyor bende. <laughs> Animasyonlu poza gireceğiz buradan. Animasyonlu poza girdikten sonra böyle yürüme animasyonu seçiyoruz şurada. Seçtikten sonra böyle yürüyor, tamam mı? Böyle yürüyor. Ben bunun videosunu çekip geleceğim. Böyle şuradan şu alttaki şeylerin görünmediği şeyi tıkladıktan sonra videosunu çekip geldim. Şimdi Gacha Life'dan çıkacağız. Sonra buradan pozumuzu değiştirelim. Böyle normale alalım. Yani burada 2 saattir şey yapıyorum. Böyle değiştiriyorum. Tık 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 yapıyorum. Bir de gelene kadar böyle duruyor. Yani değişmiyor şöyle. Normal poza geçtikten sonra Gacha Life'dan çıkıyoruz. Bunu KineMaster'dan yapacağız. Bu çok güzel bir şey. İlk önce CapCut'a giriyoruz. Orada CapCut'a girdikten sonra burada yeni proje diyoruz. Yeni projeye basıyoruz. Bastıktan sonra buradan şu yeşil ekranı çektiğimiz videoyu alıyoruz. Buradan onu biraz düzenleye basıyoruz aşağıdan. Aşağıda ilk başta düzenle var. Oraya basıyoruz. Oraya bastıktan sonra biraz yana kaydırdığımızda orada düzenle şeyi çıkıyor tekrar. Oradan sonra böyle kesiyoruz yanlarını. Böyle istediğiniz gibi. Sonra kestikten sonra bunu şey yapıyoruz, yüklüyoruz böyle. Yukarıda zaten çıkıyor ama ben de pek görünmediği için görünmedi. Siz oradan basıyorsunuz işte. Sonra KineMaster'a giriyorsunuz. KineMaster'a girdikten sonra yükleniyor biraz. Ben de öyle oldu. Çünkü yükleniyor. İşte. KineMaster'a girdiğimizde böyle bu olayları daha önceden anlatıyorum. Reklam girdim. Geçtim buraya. Yeni şeye basıyoruz ve oluşturu basıyoruz buradan. Böyle ekran çıkıyor.
Buradan sonra buradan arkaya koyacağımız bir tane fotoğraf seçiyoruz. Ben burada öylesine güzel bir tane fotoğraf seçtim arkadaşlar. Siz istediğiniz arka planı ne koymak istiyorsanız yapabilirsiniz bu arada. Sonra buradan şu yandaki şeyden çıkıp buradan katmanı basıyoruz. Oradan da en üstteki böyle iki resim var, oraya basıyoruz. Oradan yeşil ekranla çektiğimiz şeye basıyoruz böyle. Basalım. Bastık. Sonra işte böyle orada ilk çektiğimiz fotoğrafı basıyoruz. Ya böyle yerleştiriyoruz, tamam mı? Böyle büyüklüğünü falan şeyini falan seçiyoruz. Koyuyoruz, tamam. Şimdi arkadaki yeşil ekranı kaldıracağız. Buradan aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Burada yeşil ekran var. Yeşil ekran var yani. Oraya basıyoruz. Oraya basacağız şimdi. Hı. Ay, yanlışlıkla çıktım bu arada. Hı. Oraya basıyoruz, basıyoruz. Oraya basıyoruz. Yukarıda böyle etkinleştir şeyi var. Oraya basıyoruz. Sonra burada üstü 28 olsun. Aşağısı da 50 olsun. Böylesi daha güzel oluyor ve daha yeşil ekranla gözükmüyor. Buradan sonra buradaki yanındaki şeye basıyoruz. Anahtarla olan şeye. Böyle ilk önce şuraya şunu koyuyoruz. Sonra buradan uca kadar böyle üstte şey var. Böyle artı işareti var. Oraya koyduktan sonra bitti. Burada eksi işareti çıkınca orayla işimiz bitti. Sonra karakterimizin yerini değiştiriyoruz. Böyle öne doğru geçiriyoruz. Sonra buraya da böyle artı işaretini koyduğumuzda bakın başlattığımızda animasyon oluyor böyle arkadaşlar. Ben de biraz olmadı. Şu karakterin yanındaki nasıl desem siyahlıkları siz boşa verin. Ben de öyle oldu ama siz CapCut'tan böyle o siyahlıkları kesip yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kesmedim daha düzgün. Bu kadardı. Görüşürüz.